Herkese selamlar dostlar. Bugün iki bin yirmi beşte bana belki en çok gelen sorulardan bir tanesini yanıtlamaya çalışacağım. Nintendo Switch ikinin geleceği bir dönemde mevcut Nintendo Switch veya Nintendo Switch bir, namı değer Nintendo Switch bir alınır mı, alınmaz mı, almak mantıklı mı? Bunu tartışalım. Şimdi ilk olarak biliyorsunuz Nintendo Switch iki geçtiğimiz ay duyuruldu. Nisan'da da çok geniş bir şekilde tanıtımı yapılacak. Şu anda fiyatı, tam olarak donanımı ve ilk çıkacak oyunları bilinmese de bildiğimiz bazı şeyler var. Magnetik yapılı bir Joy-Con'lar olacak. Daha büyük bir ekran, daha güçlü bir işlemci ve en güzel özelliklerinden bir tanesi de eski oyunları destekleyecekmiş. Bunları biliyoruz. Bunları cebimize koyalım. Sonra da asıl sorumuza gelelim. Şimdi böyle bir ortamda Nintendo Switch almak mantıklı mı? İlk olarak ben bunu bazı kategorilere ayırmak istiyorum. Tabii ki de kişinin bakış açısına ve ihtiyaçlarına göre değişen bir şey. Eğer siz böyle fazla bir hardcore oyuncu değilseniz, mevcut Nintendo Switch'in kütüphanesini hemen deneyimlemek istiyorsanız ve Nintendo Switch ikinin donanımı şu anda şimdilik sizin çok da umurunuzda değilse gidip çatır çatır bir tane Nintendo Switch O L E D alıp mevcut kütüphanedeki yüzlerce binlerce oyunu deneyimleyebilirsiniz dostlar. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bazı Nintendo Switch'ler, şimdi söylemeyeyim, ilaçlı olarak ülkemizde <laughs> satılıyor. Ve böyle bir şekilde de çok uygun fiyatla Nintendo Switch konsolunu alıp oyunlarında oynayabilirsiniz dostlar. Bir de Nintendo Switch ikinin ekranı yüksek ihtimalle sızıntılara bakacak olursak L C D olarak gelecek. En azından O L E D bir sistemde O L E D bir Switch alırsınız. O L E D bir sistemde mevcut oyunları oynarsınız. Yani siz hemen şu anda mevcut oyunları oynayayım, vakit kaybetmeyeyim, yeni Nintendo Switch iki de umurumda değil diyorsanız alabilirsiniz. İkinci kategorimiz yine Nintendo Switch'in özel oyunlarını oynamak istiyorsunuz. O L E D deneyimlemek istiyorsunuz ama yeni Nintendo Switch iki de çok merak ediyorsunuz. Arada kaldınız diyelim. Bu klasmana giren bir oyuncu iseniz bence alabilirsiniz dostlar. Nintendo Switch nihayetinde değerli bir cihaz. Nintendo'nun eski konsolları bile değerli. üç D S'ler bile on bin liraları geçti dostlar. O yüzden hani mevcut kütüphanesini hemen dalıp Nintendo Switch iki gelene kadar oyunları tüketip Nintendo Switch iki çıktığı zaman da, ülkemize de geldiği zaman da konsolunu satıp alabilirsiniz. Üçüncü kategori olarak koleksiyoncuysanız direkt alın <laughs> bence. Çünkü bence Nintendo Switch iki çıktığı zaman bu konsol yavaş yavaş değerlenecek diye düşünüyorum. Başka bir kategori. Sizin için donanım önemli. Nintendo Switch oyunlarını deneyimlemek istiyorsunuz. Ama Nintendo Switch ikiyi de beğeniyorsunuz. Ben sabrederim, beklerim diyorsanız, çok böyle arada derede kaldıysanız da abi bekleyin. Şimdiye kadar zaten Nintendo Switch iki bin on yedide çıktı. Bu seneye kadar beklemişseniz biraz daha bekleyin, dişinizi sıkın. Nisan'da en azından bir Nintendo Switch ikinin özelliklerini, oyunlarını görün. Ona göre değerlendirin derim size ve böyle de para biriktirmeye başlayın. Eğer yani hani böyle ne bileyim ben oyunlarını merak ediyorum, acelem yok, yeni konsolu göreyim Ama bir yandan da acaba alsam mı lan, konsol çok pahalı olur, istediğim gibi olmaz gibi düşünüyorsanız da bence kesinlikle Nisan'ı bekleyin. Ondan sonra da zaten konsol detaylı olarak gördüğünüzde de abi Nisan'da da beğenmediniz lan, biraz daha sonra almak istiyorum, iki bin yirmi altıda alayım ben bunu. Biraz daha böyle piyasa ısınsın, işte piyasaya biraz daha konsol yayılsın diye düşünüyorsanız da ikinci el bir tane Nintendo Switch alıp oyunlarını çatır çatır oynayın abi. iki bin yirmi altıda Nintendo Switch ikiyi alırsınız. Çünkü dostlar nihayetinde Nintendo Switch iki Nintendo Switch bir oyunlarına çalıştıracak. Hani çok büyük bir kaybınız yok. Aceleniz yoksa, bütçeniz varsa, sabrınız da varsa Nintendo Switch ikiyi bekleyin diyorum. Yani biraz böyle kategorilere ayırarak konsolu alıp alınmayacağı konusunda size aklımdakileri söylemeye çalıştım dostlar. Yani yorumlarınız varsa yorumlar kısmına yazın lütfen. Farklı bir fikriniz varsa onları da paylaşmayı unutmayın. Instagram adresimde açıklamalar, oradan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Oyunlarla ilgili de böyle bir tavsiyede bulunmayacağım. Çünkü zaten birçok videomda Nintendo Switch oyunlarını size anlattım, size tavsiyelerde bulundum dostlar. Umarım kafanızdaki soru işaretini birazcık olsa gidermeye çalışmışımdır. Dediğim gibi siz de yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.